Belki mesela şöyle bir şey olabilir. Çiftlilere sekizde çok erken giriyor ya. Belki ona çekilebilir belki. Hani sekizde girmez de...
O zaman da on beşte bitmesi lazım yarışın mesela belki.
Hayır.
Ama ama oyun uzuyor o zaman da işte.
Ya ben hani çiftliler son iki oyun da olabilir abi. Bayrak yarışı tadında yani best of gibi de olabilir.
Best of gibi.
O eskiye çok benziyor o zaman.
Furkan'cığım sen bak ben sana bir söyleyeyim mi? Merak etme. Bu şekilde de olsa hayat böyle gitmez. Bu şekilde de olsa bir gün kırmızılar yenecek zaten abi. Yani böyle hep maviler yenecek diye bir şey yok. Dünya tarihinde yok. Kırmızılar yenecek bir gün ama şöyle olması.
Murat abi biz bir gün kırmızıların yen- yenmesi peşinde değiliz ki. Şu anda bizim hedefimiz bir gün kırmızılar yenecek mi?
Ne peki senin hedefin?
Bir gün yenmesi değil yani daha dengeli.
Senin hedefin kırmızıların artık kazanması değil mi hedefin? Ne, ne istiyorsun anlamadım.
Hayır, şöyle bir şey var.
Yenilsinler mi istiyorsun?
Hayır Murat abicim, zaten ben takımların şu anda çok dengeli olduğunu düşünüyorum sizin aksinize.
Tamam. Dengeli de işte
Sadece çiftlilerin şu anda kırmızıyı bozduğunu düşünüyorum ben.
Kesinlikle.
anladım ama ben de sana diyorum ki tamam çiftliler de kalsa diyorum ben sana, değişmese bu sistemde kırmızılar nasıl olsa yarın veya bugün veya yarın yenecekler.
Çiftliler bozuyor kırmızıları şu anda. Beni...
Bu böyle yani her dakika maviler yenemez, onu demek istiyorum.
Tamam da Murat abi, Allah Allah, kimse öyle bir şey söylemedi abi zaten. Ben her dakika maviler yenecek demedim. Ben başka bir şey izah ediyorum burada.
Abi senin izah ettiğini anlıyorum ben. Şey değiliz yani, anlıyorum senin ne dediğini de ben de sana diyorum ki merak etme diyorum. Belki bu akşam belki yarın kırmızılar yenecek diyorum.
Tamam.
<laughs> Şu Turabi olayını ben yarım kalmıştı. Turabi'ye ben bir girmek istiyorum.
Tabii buyurun Tur abi.
Tabii çünkü demin evet.
Yarın mı? <laughs>
Yarım derken yani tam Turabi dedim sonra sözü size verdim ya. Siz herhalde başka programdasınız.
Hayır Murat abicim, ben de seninle yüzde yüz aynı fikirde oldum ya kırk yılın başı.
<laughs> Hayır, hayır fikir olarak demiyorum.
<laughs> kırk yılın başında yüzde yüz aynı.
Hani dedim ya lafım uzadı Turabi'ye girmeyeyim
Evet.
Murat, Murat abi sözü bize verdiği için kızgın.
arkadaşlara söz vereyim dedim.
<laughs> Evet.
Yok vallahi ondan değil. Ya Turabi ile ilgili bir şey söyleyecektim söyleyemedim.
Murat abi helal et.
Estağfurullah. Şimdi kardeşim. Şimdi Turabi'nin bir e, bu şeyle ilgili bir konuşması var. Elim kırık diye beni seçiyorlar diye bir konuşma.
Ama onun görüntüsünü verelim ki görüntüsü üzerinden.
Tamam işte onu diyorum. Onu, onu, onu konuşmak istiyorum ben.
Tamam, onu konuşmak istiyorsunuz. O zaman hemen yönetmenimiz e, Yaşar abiden rica edelim. E, Tur abinin e, Poyraz'la olan mücadelesinde elim kırık ve beni seçiyor. Murat abicim.
Sevgili Furkan Dede.
Evet.
Murat abi çok komik.
Şimdi burada ben yüzde bir milyon Turabi'yi haklı buluyorum.
Allah Allah, yok kesin bir şey var bugün ya.
Evet.
Bir şey var
Allah Allah. Ya kardeşim
Nazar değdi.
bugün, bir şey bir şey oldu size ya.
ne gördüysem ben onu konuşuyorum. Bu V T R verilmedi mi abicim?
Bir şey oldu. Bir şey oldu size.
Bir şey olacak bir şey yok. V Tamam işte evet.
Bu V T R verilmedi, siz özellikle istediniz. Ben Turabi konusunu konuşacağım dediniz.
Vermeyecek miydin sen? Ben istemesem vermeyecek miydin?
Yani bir, bizim kronolojik sıramız var. Mesela biz konseye falan geçecektik ama şu anda siz eğer biz bu görüntüyü
Ne sırası var?
Yeni sistem.
vermezsek bütün program boyunca bize çektireceğiniz için <laughs> verdik ki rahatladık.
Tabii. Kronolojik sıra derken sanki diğerini ön, önde versen ne olacak, arkada versen ne olacak, ne fark ediyor abi?
Tamam işte sizin istediğiniz gibi yani gemiyi siz nereye kırarsanız.
Kronolojik sıra. Ne sırası be abi Allah aşkına, bizim programda sıra mıra yok.
Sistem.
Tamam, gemiyi siz nereye...
Sen başka programda karıştırıyorsun herhalde. Bizim programda sıra mıra yok.
Murat abicim bu geminin kaptanı sizsiniz.
Ay oğlum estağfurullah.
Ben Ben sadece görüntü itibariyle burada bulunuyorum.
Estağfurullah. Es olur mu sen?
Yani siz ne
Sen de maşallah.
Formalite.
ekler, aynen öyle. Yani buyurun.
Maşallah sen de bizim kadar konuşuyorsun. Bırak görüntüyü beni.
E onu da konuşmayayım bari,
Murat
E işte onu diyorum
susayım.
abi dakika saymış.
yani. Görüntü, görüntü,
Susayım tabii yani.
Dakika saymış.
Orada arada
görüntü diyorsun.
Ondan da
Hayır hayır.
arada laf da gitti.
Gör,
Dakika
Murat abi aslında bakın
görün,
saymış.
Murat abinin içinden geçeni ben söyleyeyim mi?
görüntü diyorsun da onun için diyorum.
Sevgili e, işte Allah rahmet eylesin Adile Naşit gibi biliyorsunuz o geceleri çıkardı, tek başına hikaye anlatırdı kamera karşısına geçip.
He, öyle bir program mı yapalım diyorsun?
Bu, ha, öyle bir hayır, siz tek başınıza çıkın anlatın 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 kızın.
He, he. Anlat, o, o da o, o, öyle bir şey olsa reyting rekoru kırar.
Kızım.
Sen kafanı yorma, reyting rekoru kırar.
Heh, tamam kızın. Tamam oldu işte yapın diyorum ben de size o zaman.
Ama ben kendi kendime yapacağım. Evde mi yapacağım?
Bizden bu kadar rahatsızsanız yani biz ne yapalım abi, ne yapalım ya?
<laughs> Rahat.
Estağfurullah.
Biz de gariban kullarız işte bu şekilde
Estağfurullah.
Hak verildikçe
sevgili İhsan biz
Estağfurullah.
<laughs>
Sen,
hak verici bir
iki kelam.
sen şey, sen şu anda böyle bir alıngan rollerine girdin.
şeyler söylemeye çalışıyoruz yani.
Bir şey yok alınacak. Sen bana takılıyorsun, ben de sana cevap veririm. İlk takılan sensin.
Siz yirmi dört saatte birbirinizi çok özlemişsiniz.
Hayır hayır. Allah aşkına ikinize de soruyorum. İlk takılan değil mi? Şimdi ben de ona hiç takılıyorum. O ben ama bana takılıyor.
Abi Murat abi sen ama aralarda böyle atıyorsun zehri.
E ama işte o da, o da tecrübe, o da tecrübe atacaksın.
Atıyorsun aralarda. İşte aynen. O da yakalıyor ama o da tecrübe onda da.
Bana takılırsa tak. Şimdi bak sevgili Furkancığım. Sen şimdi devamlı Turabi'ye ben bir şey, Turabi'yle ilgili bir şey söyleyince ay kafana bir şey mi düştü, ay bilmem ne mi düştü deme. Çünkü ben ne gördüysem onu konuşurum.
Hı hı.
Şimdi burada Turabi'yle
Murat, Murat abiye şey verdiniz mi siz? Biz meyve tabağı gibi bir şey ayarladınız mı?
sen bak sen de acaba bir gün saksı düşse de kafana bak şimdi cevabım geliyor sana. Çünkü yavaş yavaş gel abi diyorsun. Çünkü öyle bir halim var. Şimdi inşallah sana da ağır bir saksı düşer. İnşallah bir gün Allah korusun yani mecazi anlamda söylüyorum. Allah korusun öyle bir şey olmasın. Öyle bir şey düşer de sen de şu Ogeday ile Seda hakkında güzel şeyler söylersin bir gün. İnşallah sana da bir saksı düşer de sen de Ogeday ile Ogeday'ın başarıları mesela hiç konuşmuyorsun. Adam yıkıyor. Survivor'ı yıkıyor. Devamlı Ogeday olunca yenildi. Yani filan diyorsun. Seda yıkıyor Survivor'ı, daha bir ağzından Seda çıkmadı başladığı günden beri. Onlar da senin şeyin olsun.
Murat abicim şimdi bir şey söyleyeceğim size.
Heh, söyle.
Siz çok keskin bir U yapıyorsunuz şu anda.
U yapmıyorum ben. Ne gördüysem onu konuşuyorum.
Siz siz şu anda Turabi ile ilgili çok keskin bir U yapıyorsunuz.
Hayır hayır. Niye U yapayım ya?
Bu U yapma sırasında da Terminator gibi taramalı tüfekle etrafa ateş ediyorsunuz.
Ne? Ben şimdi birazdan sen U yapmadığımı birazdan göreceksin.
Ben de şu anda yegane hedefteyim.
Sen, sen, sen niye hedefsin?
Niye hedef olduğumu bilmiyorum.
Çünkü ben Turabi deyince devamlı bana Turabi saksı mı düştü? Turabi ile ilgili niye böyle konuşuyor dersen eğer ben de sana cevabını veririm.
E tamam da benim bunu söylememin bir sebebi var. Biz otuz gündür program yapıyoruz.
Ne o? Evet.
Siz otuz gündür Turabi deyince tüyleriniz diken diken olan, Tur abiye devamlı eleştirilerde bulunan, Turabi şöyle, Turabi böyle diyen birisi, bir yorumcusunuz yani.
Estağfurullah. Tüylerim diken diken falan olmuyor. Ben tüylerim... Sen bak tüyleri diken diken dersen o iş olmaz. Tüylerim diken diken falan olmuyor. Ben Turabi'ni ne gördüysem onu konuşuyorum. Turabi ile ilgili. Şimdi birazdan Turabi'nin Sercan olayında sakandıktan sonra Sercan'ın ilgili bir konuşmaları var. Onları verdiğin zaman görürsün ne diyeceğimi. Ben ne gördüysem onu konuşuyorum. Anladın?
Tamam.
Şimdi bak kardeşim.
Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Furkan Dede de bir gün şu Ogeday ile Seda ile ilgili güzel bir şeyler konuştur. Allah'ım ya Rabbim ya Rabbim.
Hayır bu arada az önce gerçekten hani üzüldüğüm bir durum oldu.
Heh.
Bir de inşallah kafana saksı düşer filan dediniz yani.
Evet. Ya sen de şimdi olayı demagoji yap.
Abi bu olacak iş değil yani mesela ilk, ilk defa ben böyle bir şey gördüm yani.
Ya bak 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 bak. Olayı demagoji yapıyor şimdi. Ben sanki
Yani ben size devamlı hem size hem ailenize hep dualarım var, sevgim var.
ben senin gerçekten kafana saksı mı düşsün istiyorum.
Ama Murat abicim söz tohumdur, söz tohumdur.
O meca e, e sen dedin, sen dedin kafana saksı mı düştü dedin Turabi olayında ilk sen dedin.
Bunlar konuşulmaz. Tamam, sordum ben. O bir soru.
Neyse. Ee, ee, bırak bu işleri.
Saksı mı düştü? Saksı mı düştü?
Soru işaretiyle biten.
Bırak bu işleri. Saksıyı ilk çıkaran sensin.
Hı.
Şimdi gelelim.
Evet buyurun.
Evet. Şimdi Turabi kardeşimiz burada yüzde yüz haklı. Neden? Şimdi diyor ki bakın kardeşim diyor. Ogeday'ın burnu kırıldı diyor. Yiğit'in tırnağı kırıldı. Ben onları seçmedim diyor. Ama diyor onlar diyor benim parmağım sakat diye diyor devamlı beni seçiyorlar diye. Yüzde yüz haklı. Turabi'nin şöyle bir özelliği var. Turabi aslında Turabi'nin iki tane tarafı var bana göre. Ben Turabi'yi bir analiz edersem. Birinci tarafı şu anda Turabi bir küskün.
Kime?
Tura, küs, küsmüş Turabi. Bak şimdi Turabi'nin ben mesela iki üç tane görüntüsünü çıkarttırdım sana. Veri verdireyim mi müsaade edersen?
Tabii buyurun.
Verin arkadaşlar Turabi'nin görüntülerini.
Buyurun.
Tabii artık Turabi'yle ilgili konuşurken şey olmaya başladım. Ne diyeceğimi de şaşırdım. Evet.
Kim şaşırttırdı?
Bilmiyorum.
Kim şaşırttırdı yani sizi Tur abiyle ilgili bir şeyler?
Hayır çünkü şimdi iyi bir şey söyleyeceğim diyeceksin ki yine saksı mı düştü diyorsun. Bir iyi bir şey söylettirmiyorsun.
E bırakın bana da bir hayretler gelsin yani.
Tamam geldi bitti artık. Geldi konuşuyorum şu anda.
Evet.
Evet şimdi e, bakın burada bir mutsuz Turabi. Burada konseyde böyle kafasını eğmiş. Hiç etrafına bakmayan bir Turabi var. Evet diğer görüntüler sonra mesela şeye geliyor yazı yazacağım. Evet şimdi ben belki de Survivor tarihinde Turabi'nin oraya gelip de konuşmadan döndüğünü hiç görmemiştim.
Doğru.
İkinci gelişi bu. İkinci gelip konuşmadan dönüşü.
Evet, iki gün önce de yapmış aynısını.
Evet.
Konuşmuyor. Geliyor konuşmuyor.
Tur abi yaklaşık beş gündür, altı gündür bu şekilde.
Geliyor. Evet.
Net net gözlemlediğim benim.
Sonra evet.
Bir haftayı da bulabilir yani.
Bravo. Sonra bir hareketi var. Mesela şu onu da getir arkadaşlar. Böyle yapıyor. Orada bir mesaj var. Bakın arkaya da Turabi'ye bakın şimdi bakın. Arkada Turabi'ye bakın. Evet şimdi bakın. Ha bak. Bakın şimdi Turabi'nin hareketlere bakın. Şimdi bakın orada kendinin çekildiğini farkında arkada çünkü şeyin arkasında ve oradan bir şeyler söylüyor.
Bunu ben de
Ne söylediğini anlayamıyor. Bir mesaj var.
Yo, bence parmağının kırık olduğunun altını çiziyor.
Heh, bir mesaj var yani.
Orada parmağını inceleyerek aynen.
Heh. Şimdi şimdi Turabi'nin şu hareketlerini ben Turabi'nin yaptığı yanlış hareketler olunca söylüyorum.
Benim parmağım iyileşti mi, şişti mi?
Ama burada Turabi'nin içeride olması lazım. Turabi'nin böyle küskün olması, Turabi'nin dışarıda kalması benim açımdan, seyirci açısından da bana göre olmuyor. Turabi'nin her zaman oralarda olması lazım.
Ben düşüp bayılacağım. <laughs> Yani düşüp bayılacağım.
Allah Allah.
Bu cümleye ben de bayılabilirim.
Yani gerçekten hani bana bir serum falan
Niye niye bayılı niye bayılıyorsun kardeşim?
Sadece son cümle.
ayarlayın ya. Bir serum, bana bir serum ayarlayın abi hakikaten.
Niye?
Ya da ben şu anda rüyadayım. Çünkü o da olabilir. Şimdi biz gece gündüz falan karıştı ya. Bazen rüyada da ben program yapıyorum.
Evet.
Şu an rüyadayım büyük ihtimalle.
Turabi'nin içeride olması lazım ama Turabi'nin nasıl içeride olması lazım? Gelip orada o güzel hani şeyleri var ya bazı anlamlı konuşmaları falan oluyor. Onları gelsin söylesin. Gidip insanlara Bir takım laflar söylemesin, hakaret etmesin. Benim derdim o değil. Ben Turabi'nin içeride olması için hakaret olması bakımından demiyorum. Turabi'nin oralarda olması lazım. Survivor'ın bir rengidir Turabi. Benim derdim o. Survivor'ın rengidir tabii. Niye? Bunda bir yanlışlık yok. Survivor'ın rengidir.
Kelimeler kifayetsiz kalıyor. Ben Hanzade'ye vereceğim sözü.
Nutkum tutuldu.
Niye? Sen niye ben Turabi ile ilgili konuşunca rahatsız oluyorsun onu anlamadım ya.
Ben rahatsız olmuyorum ki Turabi'yle.
Niye Hanzade'ye veriyorsun sözcüğüm? Benim sözüm bitmedi ki.
Ha tamam, buyurun bitirin.
İhsan'cığım, Lord bir karış sen de bırak telefonu Allah rızası için.
Buyur abi. Abi
Derste gibi değil miyiz şu an?
Şu anda
panorama, bakın Instagram'da panorama hesabının altında da yorum okuyorum.
Sınıf özel derse gelmiş gibiyiz.
Oradan bir şey yakalarsam bir soru, bir bir şey
He.
Allah'tan Murat abinin elinde bu şey cetvellerden falan
vereceğim, çıkartacağım piyasaya. Yani bak
Öğretmen
yok. Arada çakacaksın diye korkuyorum bir
abicim, bak sırayla.
özel derse gelmiş gibiyiz.
tane yani gerçekten ya.
Ama sen de öyle bir öğrencisin ki, ben hocayım ya, öğrenci, öğretmeni çıldırtan bir öğret, öğrenci tarzısın.
Murat abi ben bugün tam çalışkan öğrenci değil miyim?
Senin böyle bir öğrenci olman tabii öğre, öğretmeni de çıldırtır.
Ben ama lisedeyken de böyleydim.
Öyle mi?
Tabii öğretmenleri çıldırtırdım.
Sen çünkü ben şimdi mesela gelmişim öğretmenim, ders veriyorum. Mesela konuşuyorum tahtada filan, sen oradan arkadan bunda bir şey mi var? Bu öğretmenin kafasına saksı mı düştü çocuklar? Oo diye konuşuyorsun. Anladın mı? Tabii tabii.
<laughs> Ama yani siz bana hani e, otuz gündür mesela şöyle bir öğretmensiniz.
Sen öylesin. He.
Mesela otuz gündür <laughs> üçgenin iç açılarını anlatıyorsunuz mesela.
He. Evet.
İşte iç açılar çok önemli falan filan.
Evet.
otuzuncu günün sonunda geliyorsunuz diyorsunuz ki bu iç açılar hiç önemli değil.
He.
Bunları atın çöpe, matematikte böyle bir şey yoktur falan diyorsunuz yani.
Ben ama bak şimdi bir dakika.
Hani
Benim ben birazdan yine ne gördüysem onu konuşacağım mesela. Ne zaman vereceksiniz bilmiyorum. Sercan'ın sakatlanmasından sonra Turabi'nin Yunus Emre ve Bozok üçlüsünün o konuşması yalan yapıyor filan, onlara da konuşacağız tabii.
<laughs> Daha, daha bu görüntüyü izlemedim.
Onlara da konuşmayacak değiliz ki. Ben Turabi dö- dönsem onu da konuşmam. Ama onu verin, birazdan vereceksiniz, konuşacağız.
hemen yönetmenimiz
Yok şimdi verme. Arkadaşlar konusu sonra verim istiyorsan.
Bunu yorumlama.
Ya biz biz İzmir köfte diye bir şey vardır ya, yemek vardır.
Sonra bana deme ki şey yap.
Oradaki patates deriz abi.
İzmir.
Ama abi öğrenci devamlı öğretmeni gazlıyor.
Ama Murat abi bugün bir hızlı vitestesin ama. Kabul et. Şimdi Furkan da kafası ambale oldu bir anda yani. Onu istedim, bunu istedim ondan.
Evet.